Küresel istihbarat tarihindeki en tartışmalı figürlerden biri olan James Jesus Angleton, CIA karşı istihbarat daire başkanlığı yaptığı 21 yıl boyunca İsrail'le kurduğu gizli ilişkiler sayesinde hem Amerikan yasalarını ihlal etti hem de Siyonist suç örgütlerini korudu. TVNET'in de aylar önce eski ABD Başkanı John Kennedy suikastında dikkatini çektiği Siyonist bağlantı resmen kanıtlandı. Detayları izliyoruz.
Nükleer sırları İsrail'e verdi, suikaste uğrayan eski ABD başkanının öldürülmesindeki izler ortaya çıktı. ABD merkezli arşivlerden çıkan yeni belgeler CIA'in eski karşı istihbarat şefi James Angleton'ın İsrail lehine çalıştığını ortaya koydu. Belgelere göre Angleton, İsrail İstihbarat Servisi Mossad'la gizli bağlar kurdu, ABD'ye ait nükleer materyalleri kaçırarak İsrail'e teslim etti ve CIA'in iç mekanizmalarını manipüle etti. 1950'li ve 1960'lı yıllarda Angleton'ın İsrail nükleer silah programına gizlice katkıda bulunduğunun kanıtlanması da istihbarat camiasını şoke etti. Öyle ki bu belgeler CIA karşı istihbarat şefi Angleton'ın yüzlerce kilogram nükleer materyalin İsrail'e yasa dışı aktarılmasını sağladığını ortaya koydu. FBI ve Kongre'nin bilgisi dışında yürütülen operasyonlarda Mossad ajanı Rafi Eitan'ın da Apollo, Pensilvanya'daki Numek nükleer tesisine sızdığı doğrulandı. Angleton sadece istihbarat düzeyinde değil, terör eylemlerine karışan gruplara da kalkan oldu. 1946'da İngilizlerin Kudüs'teki King David Oteli'ne saldırı düzenleyen teröristlerin serbest kalması da yine Angleton'ın girişimleriyle sağlandı. Yeni dosyalar, Başkan John F. Kennedy'nin suikastinden önceki kritik detayları da gün yüzüne çıkardı. Suikastin faili Lee Harvey Oswald'ın federal izleme listesinden çıkarılması Angleton'a bağlı isimler tarafından gerçekleştirildi. Kennedy, İsrail'in nükleer programına karşı çıkmış, aynı yıl suikaste kurban gitmişti. Bu durum CIA-Mossad hattının suikastteki rolüne işaret ediyor. Angleton 1974'te görevden alınsa da 1987'de Kudüs'te adına anıt dikilen tek CIA yetkilisi oldu. Bu anıt ABD istihbaratının Siyonizmle kurduğu karanlık bağlarında bir simgesi konumunda. ABD istihbaratının kalbinde yıllarca işletilen kirli ilişkiler yeni belgelerle birlikte tüm çıplaklığıyla ortaya serildi. Terörist İsrail Devleti'nin inşası için nükleer sırların çalınması, teröristlerin korunması ve bir ABD başkanının suikasti. Tarih ABD istihbaratı CIA'in zafiyeti ve Siyonizm destekçiliği üzerinden mi yazıldı? Akıllardaki soruysa şu: aynı oyunlar bugün de hala devam ediyor mu?